Görüyor musun, Allah Bünyamin'e nasıl bir yücelik bahşetti.
Ayağının tozuyla Mısır Aziz'inin sofrasına oturdu.
Kardeşim Yusuf'un elinde de sizinkine benzer bir ben vardı. O zamanlar çocuktum ama bunu çok iyi hatırlıyorum.
Peki ya yüzü? Yüzünü de hatırlıyor musun?
Evet, çok iyi hatırlıyorum hem de. Onunla her zaman beraber oynardık.
Onu görürsen tanır mısın?
Bilmiyorum. Belki. Yani hala hayatta olabilir mi?
Nerede olduğunu biliyorum desem bana inanır mısın?
Neden inanmayayım ki? Mısır Azizi'nden daha güvenilir başka kim var?
Yusuf'u görürsen şimdilik bir şey söylemeyeceğine ve onu kardeşlerine göstermeyeceğine dair söz verir misin?
Evet, söz veriyorum. Yemin ederim onu gördükten sonra kimseye söylemeyecek ve göstermeyeceğim. Yusuf nerede? İnandığınız Allah'ın adına yemin ederim ki hiç kimseye söylemeyeceğim. Onu bana gösterin. Yusuf nerede?
Sakin ol. Böyle yaparsan sana Yusuf'u gösteremem. Kontrolü kaybedip herkesi haberdar edeceksin. Şimdi gülümse de kardeşlerin bir şeyden şüphelenmesin.
Görüyorsunuz ki kendime hakimim. Şimdi Yusuf'un nerede olduğunu söyleyin. Lütfen onun nerede olduğunu söyleyin bana.
Burada, odada bulunanlardan biri Yusuf.
Yusuf?
Efendim sakin olun. Yoksa anlayacaklar.
Sakin ol Bünyamin, sakin ol. Kardeşler fark etti.
Ne oldu? Delirdin mi? Mısır Azizi'nin karşısında gülüp ağlamanın anlamı ne?
Mısır Azizi bana babamı sordu. Ben de onu hatırlayınca kendimi tutamadım işte.
Peki niye gülüyordun?
Mısır Azizi Benim babasından ayrı düşmeye dayanamayan küçük bir çocuk olduğumu söyledi ve benim de gülmem tuttu tabii.
Mısır Azizi ile ne çabuk samimi oldunuz. Bu tuhaf değil mi?
Babam Bünyamin'i yanına istiyor.
Yüzarsif Hazretleri oğlu Efraim'i sizin için göndermiş.
Nereye? Onun seninle ne işi var?
Nereden bileyim? Öğrenmem için gitmem gerekiyor. Gidebilir miyim?
Kuşku yok ki, mahiyetini bilmediğimiz bir takım olaylar gerçekleşmek üzere.
Sen pek kötümser değildin.
Babamın sözlerini hatırlamıyor musunuz? Mısır Azizi'nin bizi ağırlaması, paraları buğday çuvalına koyması ve Bünyamin'i istemesi bir komplo olabilir demişti. Ve ben bugünkü olanları o komplonun devamı olarak görüyorum. Umarım yanılıyorumdur kardeşlerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.